Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. <laughs> Ha, Bozo'nun yanına girdi Hançer. <laughs> Bozo'nun yanına girdi oğlum. Şila. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Burada ne yaşandıysa ben birebir anlattım arkadaşlar. Şimdi ben orada emin olun kestiğim hiçbir yer yok. Ben zaten videoyu durdurup durdurup başlattım. Hatta şöyle anlatayım ben size. Zaten tam şu mesafedeydim. Burada bir kapışmaya başladılar. Üstlerine gittiğimde zaten oraya yaklaştığımda videoyu kapattım. Sonra gittim, adını siz getirin. Yavuz dedeyi içeriye tıkmaya çalıştım. O esnada döndüğümde Bozo yıkılmıştı. Yani ben burada şöyle söyleyeyim. Bozo yere yıkıldı da işte kazanamadı, bitti. Hançer kazandı demiyorum zaten arkadaşlar. Yani ben de köpeğin içindeyim yani ben benim de tecrübelerim var arkadaşlar. Hem de konuşurken yani yorum yaparken biraz da bizi de düşünün arkadaşlar yani. <laughs> Şimdi ben burada yıktı derken neden kastettim arkadaşlar? Bozo'nun biliyorsunuz. Hayır. Şşt. Hayır. Gelme, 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 gelme. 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 Tamam Bozo, tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam, tamam. Bozo'nun ayağını mı ısıtırdın, vurdu dürdü. Ayağını mı ısıttırdın lan? Ha, yok bu dünkü arkadaşlar. Dünden hançer Bozo'nun ayağını ısıtırmış. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani bu zamana kadar Bozo'nun sırtını hiçbir köpek yere getiremedi. Yani ben burada hançer yıktı derken yani bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani hançer yıktı. Bu zamana kadar Bozo'nun yıkıldığını gördük mü? Görmedik. Yani mesele burada kopuyor yani. Yoksa ben hançer yıktı işte hançer kazandı muhabbetinde değilim zaten. Ben daha dün başlamadım ben bu işe. Benim çocukluğumdan belli ben köpeğin içindeyim arkadaşlar. Hani tamam böyle bir çiftliğimiz olmadı, kalabalık köpeğimiz olmadı ama köy çocuğuyuz yani arkadaşlar. Hepsini gördük geçirdik yani ne var ne yok. Biz de biliyoruz bir şeyler. Yani o yüzden yani söylediklerimi terse çekerekten yazan arkadaşlarımız var. Yani bu böyle değil arkadaşlar yani. Yıkıldıysa bitti diye bir şey yok zaten, ben de biliyorum. Ama hançer bu zamana kadar köpekler Bozo'nun sırtını yere getiremedi. Ama hançer yıktı dedim arkadaşlar. Bu kadar basit yani.
Evet arkadaşlar, Bozo'nun ayağı, arka ayağı az bir şey şişmiş. Bir de şundan bahsetmişler arkadaşlar. Sen Hançer Bozo'dan daha çok seviyorsun. Evet, ben hepsini seviyorum arkadaşlar da tam tersini düşünmüşler. Bozo'nun bende yeri farklı. Yani ben hepsini seviyorum ama Bozo'nun yeri bende farklı arkadaşlar. Yani abi ne kadar yani bir şey takılmıyorum aslında bu konulara da. Garip garip şeyler yazıyorlar. Yani insan yani ne bileyim insan düşündürüyor yani bazen. Şilay'ı akşam götürdüğümde bir ilaçladım arkadaşlar. Bir de sabah ilaçladım. Güzelce. İnşallah o da kendini toparlayacak yavaş yavaş. Ya şimdi bizim buranın toprağı, yani bizim buranın toprağı derken yani bizim çiftliğin toprağı yaz günü bayağı bir kavruluyor arkadaşlar. Yani bu kaşıntılar falan ne kadar da uğraşsanız da kolay kolay bitmiyor yani arkadaşlar. Bozo bas oğlum üstüne bas. İşte ben bundan da bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bu hançer kaçtı falan diyorlar. Evet bıraktı geldi ama arkadaşlar emin olun yaşına göre vallahi helal olsun yani, buna helal olsun demeyen zaten insan zaten köpekten anlamıyor arkadaşlar. Daha bir yaşında iki yaşında hayvan yani, daha toy yani arkadaşlar. Bir şey bilmiyor. Şimdi Bozo hem alfa hem güçlü hem yani gururunu ayaklar altına alacak bir şeyi tavizi vermedi yani. Öyle ya aslında dediğim gibi biraz da köpekten anlamayan arkadaşlarımız yazıyor. Aslında onlara benim gerçekten tavsiyem yani bir belki benden büyüklerdir, belki küçüklerdir. Büyüklerimse abilerim, küçüklerimse kardeşlerim. Yani benden bir ufak bir tavsiye gerçekten de yani bir kardeş olarak, bir abi olarak artık neyse. Abi yani bilmediğin şeye de ne bileyim yani laf olsun muhabbet olsun diye yorum yazılmaz ya. Yani şimdi ben burada anlatıyorum zaten, bakın burada başlamışsın ben videoya. Burada şurada kesmişsin videoyu, bırakmışsın yani. Ya bende de yok yani arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada başlayıp şurada bitirmişsin ben. Ondan sonra o aşağıda ben uzaktayım, açtım videoyu bir daha çektim. Ondan sonra orayı kendim bitirdim. Bak yine söylüyorum, devamı yok bende. Ondan sonra şurada bir daha çektim. En sonunda zaten bana doğru geliyorlardı. Çatıya çıktım. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Yani Ufaktan bir bunları söylemek istedim. Başka aklıma gelen ne var bilmiyorum ki. Değişik değişik yorumlar vardı. Bakın mesela ben dünden Bozo'nun arka ayağının ıstırıldığını görmedim. Ama yara bere de yoğurdu. Demek ki hançer orada ayağını tutmuş arkadaşlar. Tabii hançer dediğim gibi toy köpek olduğu için Bozo da hırslı lan ne oluyor dedi hançer yani. Bu nasıl bir kavga yani, bu hiçbir bitmeyecek gibisinden yani böyle bir ben yani bunu dile getiriyorum arkadaşlar. Bakın ben burada aynı tercüman gibi bir şeyim yani. Lan dedi bu bir hiçbir bitmeyecek acaba gibisinden bir içine bir şey düştü yani. Kuşku düştü. Ve o anda zaten bıraktı. Mesela buradan ibaret arkadaşlar. Yani başka hiçbir açıklaması yok. Yani burada Bozo'yu hatta Bozo burada en son tam bir dalmaya kalktığı esnası vardı. Orada zaten diyorlar işte Bozo işi bitirdi. Yok arkadaşlar. Devam etti. Yani burada Bozo bitirmedi. Bozo da çöktü, hançer de çöktü derken aşağı doğru indiler zaten. Yani yalana gerek yok. Bazen benim de kafam karışıyor arkadaşlar. Şimdi bu kadar yorum alınca yorumlara nasıl cevap vereceğim diye inan gerçekten benim de kafam karışıyor. Yani gerçek bir manada bir yorum değil arkadaşlar yani. Yani acayip derecede böyle karman çorman bir yorum geliyor. Yani anlatabiliyorumdur inşallah arkadaşlar. Yani bu arkadaşlara gerçekten de yani kızdığımdan değil yani kesinlikle ama kesinlikle. Sadece bu arkadaşlar abi yani ne bileyim köpekten anlamayan bir insan ne bileyim susar ya da farklı bir şey yazar. Yani hiç görülmüş duyulmuş bir şey mi yani ben hançer Bozo'dan çok seveceğim. Ben hepsini seviyorum arkadaşlar. Ha Bozo'nun yeri bizde farklı. Zaten beni boş verin sizde bile farklı yani. Demek ki o buzdolabının içine yıkıldılar dediydim ya arkadaşlar. %100 Bozo'nun ayağı takıldı oraya, yıkıldı. Hançer de Bozo'nun ayağını tuttu o esnada arkadaşlar. Yani tahminim bu yönde. Siz gördünüz mü siz? He? <laughs> Maşallah kahverengi de bayağı büyüdü arkadaşlar. Kendine geldi. Yani bu zaten bu kavga olmasaydı emin olun daha da uzardı bu mesele. Şu anda yan yana bıraksam da kolay kolay kavga edeceklerini sanmıyorum. Yalnız Şila kızanda olduğu için belki bir nevi onun yüzünden kavga edebilirler. O yüzden biraz da ona göre tedbirli olalım arkadaşlar. Kızan olmasaydı emin olun kolay kolay kavga etmezlerdi tekrardan.
Birbirlerine sadece en fazla hırlarlardı. Olay öyle biterdi. Şila'yı öyle bir ilaçladım ki arkadaşlar. Yani bitler, pireler, <laughs> sinekler belki böyle ilaçlama görmemiştir. Çok acayip şekilde ilaçladım. Tavuk, niye korkuyorsun? Niye, niye? Hadi geç. Değil mi kızım? Şila kız. Aferin benim kızım. Papuçko. Arkadaşlar işte bizim buranın yaz mevsiminde böyle çok sıkıntılı geçiyor ya. Ya bizim bura değil de her yer aynı arkadaşlar gerçi. Bizim burayla örneklemeyelim. Her yer aynı. Değil mi lan Yavuz dede? He? Hem babuş. Nereye giderseniz gidin. Yaz günü ya bu şöyle söyleyeyim 6. ay, 7. ay, 8. ay bu 3 ayın içi gerçekten de köpeklere şey oluyor. Kötü bir zaman oluyor. Ondan sonra zaten havalar serinlemeye başladı mı köpekler böyle kendi kendine zaten otomatikmen düzeliyorlar. Kendilerine geliyorlar arkadaşlar. Tüylerine varıncaya kadar <clears throat> kendilerine geliyorlar. Kilo alıyorlar. Yani ben burada yine söylüyorum arkadaşlar. Ben zaten videoyu kesik kesik yaptım. Bende de yok yani devamı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Maşallah ağacımız da baya baya büyüdü. Bu yazı atlattığında hani kurumadı ya arkadaşlar, zaten seneye baya baya boylanabilir. Güzel olur. Ne bileyim arkadaşlar, dediğim gibi yalana gerek yok. Benim de kafam karıştı nasıl cevap vereyim hesabından. Çünkü çok garip yorumlar geldi. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.